Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hamza Şekerci'nin kanalına hoş geldiniz.
Bugün
Arkadaşlar her yerde baloncuk var, görüyorsunuz.
her yerde baloncuk var. Görüşürüz.
Oynuyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi videomuza başlayabilir miyiz, izin verirseniz? Hadi başlayalım. Gel buraya. Arkadaşlar çok güzel. <laughs>
<laughs>
Allah. Allah Allah Allah. Al sana Allah. Al.
Pat pat.
Allah, al. Bak ne görüyorsun? Şap. Ha.
Şap.
Donk. Donk. Kaçıyorlar bizden. Ay yoruldum arkadaşlar. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
1000 like bekliyorum sizden. Görüşürüz.
Görüşürüz.